Aha, en güzel sonlardan birine geldi sıra. Bugün Hademe'nin anaokulunun evcil hayvanına, yani bu gördüğünüz tatlı Pamuk adlı timsahı öldürmesine yardım edeceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kindergarten'a devam ediyoruz. Bugün yine kapımıza tıklayarak anaokulunda yeni bir güne hazır mıyım sorusuna yup diye cevap vererek başlangıçta gördüğünüz benim en çok beklediğim sonlardan birisini yapacağız. Sona başlamak için Hademe'yi bandayı doyu dayı bir şeyler getirmemizi istiyor. Band-aid ne bilmiyorum. Ama bir şey getireceğimiz kesin. Öf, bunu beraberlik olarak sayabiliriz. Sana ne oldu? Ha, oradaki Pamuk adlı anaokulunun evcil hayvanıyla savaşıyordum. Vallahi iyi savaştı. Timsahın iyi savaşmasını beklemen gerekiyor. Hademeciğim yani. Onu tanıyor musun? Oo, tanımaz olur muyum? Benim kayınçomun eniştesinin oğlu. Kendisiyle çok eskiden savaşta tanışmıştık. E onu niye öldürmek istiyorsun o zaman? Yeni müdür onun gitmesini söylüyor. Niyeyse çocuklara tehlikeli falan filan diyor işte. İyi ki benim timsahtan daha tehlikeli olduğumu bilmiyor çocuklara. Şöyle bir problemimiz var. Kolunu kaybetmiş. Sence bu burada sıklıkla yaşanmayan bir şeymiş gibi konuşuyorsun. Mantıklı. Cevap bulamadım. Vallahi bulamadım. Peki senin bir planın var mı? Aptal Pamuk için biraz yardıma ihtiyacım olabilir. Sınıfa gitmem gerekiyor. Benim de yerleri süpürmem gerekiyor ama çocukları süpürüyorum. Ne ihtiyacın var Hademe? Vallahi cevap bulamıyorum ben bu adamın dediklerini. Çok mantıklı konuş. Bence önce kanamayı durdurmamız gerekiyor. Pamuk'un küçük bir ısırık sayesinde savaşı kazanmasını istemiyorum. Küçük bir ısırık. Kemiğini bile yemiş oğlum. El kemiklerin nerede? Kanamayı nasıl durduracağız? Bandajla tabii. Niye soruyorum ki? Yani savaştayken normalde yakmamız gerekirdi ama sanırsam birkaç bandajla işimizi halledebilir. Vallahi yakmaya okey gibisin. Hemşire yüksek ihtimal sahiptir. İçeri gir ve biraz bandaj ver. Niye sen gitmiyorsun? Aptal çocuk. Herkes hemşirelerin hademelerle düşman olduğunu bilir. Bunu sen kaç kişiye sordun da böyle bir fikre ulaşmayı başardın? Hocam canım hocam bana bandaj lazım. Anlamıyorsun bile. Bandajı ne yapacağım? Hocam vallahi bu anaokulunda her şey olabilir. Güvenlik amaçlı yanıma almam çok mantıklı ama maalesef öyle bir seçenek yok. Hademe istiyor. Kendisi alsa ya. Yürüyebiliyor mu? Yürüyebiliyor. Bandajı alacak ele sahip olduğunu düşünmüyorum. Bir eli sopaya yapışmış, bir eli de yenilmiş. Hocam içeri girmemi istemiyor. Bekle, bunu düzeltebilirim. Hademe sana gerçekten çok akıllı olduğunu söylemiş miydim? Önceki bölümde söylemiştim. Ama o kadar fazla akıllı olduğunu hak ediyorsun ki her saatte 8-9 kere söyleme gerekliliği duyuyorum. Ama yine de mantıklı. Bandaj alabiliyoruz kan olunca. Hazır ve nazır görünüyorsun. Öbür tarafa gitmek için mi hazır ve nazır görünüyorum bilmiyorum ama ben sana bandajlarını getireyim. Hemşire hanım, bana bandaj lazım. Kesinlikle Hademe bana vurmadı. Her yerin kanamış oğlum. Seni zopalamış. Yani bu Okulunda zopalanmaktan başka türlü yaralanabileceğimizi düşünmüyorum. Hadi hocam bana bandaj ver, uğraştırma. Başka bir şeye ihtiyacın var mı? Daha fazla bandaj gerek hocam, güvenlik amaçlı. Bandajı aldım kardeşim. 2 dakika onları tut, ben bir şeyle ilgileneceğim. Yine çocukları öldürmekle uğraşacaksın değil mi? Sen pamuktan kolumu geri aldıktan sonra kullanacağız. Ki kolumu birleştirebilirim. Çocukları dövmeni tercih ederdim Hademeciğim. Ne yapayım, nasıl alayım timsahtan? Sen kolunu kaptırmışsın. Ben kim bilir neremi kaptırırım. Şimdi o pamuğa söyle ve elimi elime versin. Kendisi bir timsah. Bunu unutmuş olabilir misin? Ve ben bir hademeyim. Benimle konuşurken bir problem yaşamıyorsun. Problemler yaşamadığımıza emin misin? Ve ben ondan daha tehlikeliyim. Kibarlık kurallarıyla güzel kolunu isteyeceğim. Canım mümin kardeş, lütfen Hademe'nin elini eline verebilir misin? Ne diyor o? Tatlı pamuğum dedi ki eti etle takas yaparım. Hademe'nin kolunun tadı çok kötü, daha iyi bir ete sahip olması gerek. Ya tavşan alacağız ya da balık alacağız galiba. Gördün mü? Balığın sesini duymasına bile çok seviniyor. Aferin oğluma. Bandajı tekrar çıkaracağız ki yine kanamamız belli olsun. Öğretmen bizi içeri götürsün. Hocam ben yine kanıyorum. Şu işe bak ya. Allah Allah ya. <laughs> Ben bu gülüşleri gerçekten seslendirmekten nefret ediyorum. Hala koridorları mı koruyorsun T adam? Beni iyi. Lütfen bir daha bana saldırma. Diğer zopalananlara göre daha az hasar aldım. Bunun için sana bir su almalıyım diyor arkadaşlar oldu. Kesinlikle kötü bir şey değil. Vallahi suya muya gerek yok. Tek isteğim yaşamak. Of be, keşke daha sert vursaydın. Pamuk'la ne yapıyorsun? Pamuk et istiyor. Anlayabiliyorum. <laughs> Aptal, senin için bir işim var. Ben tuvaletleri falan bir şey yapı ben gidiyorum. Ne kadar da korkak bir çocuk. Timsahın et istediğini söyledin değil mi? Mükemmel. Zil çaldıktan sonra seninle buluşacağım. Paluğumu ver, paluğumu. Balığı al ve ben de elime alabileyim. Balığı aldım. Niye burada duruyorsun? Ben de hademeye vereceğiz sanıyorum ya. Niye balığı aldım diye bir seçenek var ki? Timsah vereceğiz galiba. Sana uzun emeklerle verdiğim 8 pikselden oluşan lezzetli barbekü sosuyla beraber mükemmel bir şekilde balığımı sunuyorum. Ve o da sana mükemmel bitli ve mide asidi bonusuyla beraber hademenin eline sunuyorum dedi. Vallahi çok kötü görünse de maalesef almam görünüyor da o benim elime mi ısıracak? Timsahların da standartları vardır. Eşit güzellikte şeyler verirler ve asla elini ısırmazlar. Tamam abicim.
Hademe çocukların yanında duramaz. Vallahi beni durduracak kimse yok ama şu çocuğun bana kolumu geri vermesi lazım. Senin çocuğunsa ona temizlemeyi öğret. Neden tek seçenek hadi gidelim baba? Bu benim babam babam değil. Elime almayı başardın mı? Elini almayı başardım babacığım. Ben bunu çevirmek istemiyorum. Niye baba deyip duruyorum? Bana biraz daha baba derse seni şu arkada gördüğün çocuk gibi yaparım. Eline sopa yapışmış birisi olarak elini eline çok güzel bandajlamışsın. Yardım etmeye sevindim. Sevinmeye devam et çünkü biraz daha işimiz var. Ne yapacağım? Pamuğu öldüreceğiz. Çok yardımcı olacağıma eminim. Neden onu öldürmek için bu kadar uğraşıyorsun? Çünkü o buradaki bütün masum çocuklar için bir tehlike. Sen de öyle değil misin? Burada çocuklara tehlikeli olan tek kişi hademeler olmalı. Peki onu nasıl öldüreceğiz? Sence? Zopalayacağız değil mi? Zopalayacağız. Zopanın en iyi özelliği ucundaki kısım kırıldı. O yüzden yeni bir tane almamız gerekiyor. Silah odasından silah almamız gerekiyor. Silah odası mı? Evet, silah odasından silah alınır zaten. Hayır, onu demiyorum. Okulda silah odasının ne işi var? Aslında hademe odası diyorlar ama içeri girince anlarsın sen. Tamam, bir tane al o zaman. Pamuk anahtarımı da aldı. Almadığı şey kalmamış vallahi. Konuşmaya devam edersen oğlumu da alacağım. Anahtarı nasıl alacağız? Müdürün bir tane olması gerekiyor. Tamam, niye müdürden almıyorsun? Benim yapmam gereken işim var. Etrafı temizleyeceğim. Etrafı temizleyeceğim derken öldürdüğün çocukların parçasını temizleyecekmiş. Burası dolu. Yani bunu görebiliyorum. Ben de sinirimi bozmak için kapıya vurduğunu biliyorum. Yok, ondan değil. Diğer hademenin anahtara ihtiyacı var. Kendi alamıyor mu? Nerede olduğu hakkında hiçbir fikri yok. Sana anahtarı veririm. Ama illa ama diyeceksin değil mi? Ne isteyeceğim? Dünya Savaşı'nı yeniden mi yaratalım? Bana tuvalet kağıdı getir. Daha zor bir görev. Tuvalette bile tuvalet kağıdı yok. Ne yapacağım ben şimdi? Hemşirede varmış. Tuvalette tuvalet kağıdı yok doğru dürüst. Hemşirede nasıl var? Hey bekle, ben seni daha önce iyileştirmiştim. Sadece tuvalet kağıdı için buradayım. Bana biraz şu resimde yasak olan şeyden getir. Neden herkes çöpü karıştırmamı istiyor ki? Aa bekle, burada gerçekten cigaret de var. Alın valla mektup gibi herkese eşya getiriyorum haber yerine. Şimdi ben tekrardan bandajlayacağım. Oğlum 8 saat oldu. 3 adım mı ilerleyebildik? Al sana kağıt tuvaleti. Evet, yukarıdan mı fırlatayım? Ne yapayım? Aa, gerçekten yukarıdan fırlatacağız lan. Sadece hademeye 17. ile ilgili bir şey söyle. O ne anlama geldiğini biliyordur. O anahtarla ilgili sen ne yaptın? 3 tane seçenek var ama o kadar unutkan birisi olduğumu düşünmüyorum. 17 demişti. Oo, şimdi anladım. Aydınlanma yaşıyorum. Ama ne söyledim lan ben size?
17. buymuş. Evet, dünyada öğrendiğimiz şey bu. Eğer golf deliğini zopalarsanız anahtar alırsınız. Şimdi sınıfa gidebilir miyim? Hayır. Zaten cevap normaldi. Ben çocukla konuşurken Linda'nın başka sevdiği bir şey var mıydı? Tavşanla ilgili konuşmuştu. Hadi daşvan yakalayalım. Yaşasın. Çok heyecan. He, bir de sen avlamayacağım. Ben avlayacağım. Böyle bekliyorsun sen. Ben havuç alayım, belki sonra işimize yarar. Şu anda ne yapacağımızı bulamadım. Çocuk maalesef ki yanlış anahtarı almışız. Doğru anahtarı almam için bana yardımcı olman gerek. Ama Hademe seninle gitmesi yasak. Kendi kendime yapacağım o zaman. Gerçekten kendi kendime yapmayacağım. Tahmin edebiliyordum zaten. Üşengeç. Herkes böyle gülmek zorunda değil mi? Haha deseniz ne olacak? Şimdi plan B zamanı. Hademe'nin kafasına burger atacaktım ama artık kantinciye atacağım. Mükemmel. Fırlat gitsin. Şimdi ben yıkanmaya gideceğim. Siz o sırada burada bekleyin. Aynen ben de bekleyeceğim hocam. Şu anda bekliyorum. Bu gerçekten hayatımda yaşadığım en kötü şeylerden. Az önce kolun yenildi. Belki de ikinci en kötü yaşadığım şey. Dolabı anahtarımla açamıyorum. Bu anahtar başka bir şey için olmalı. Niye buradayız o zaman? Kutularda saklanan adamla konuşacağız ama kapı kilitli. Evet, ben o sırada kapıyı zopalayacağım. Sen her şeyi zopalıyorsun vallahi. Sen de o sırada başka bir yol ara. Vallahi burada ne yapacağımıza baktım. Dürüst olmak gerekirse ama sonra ne oluyor bilmiyorum. Buradan bir tane daş alıyoruz. Sonra daşı buraya zınk diye fırlatıyoruz. Çok epik animasyon. Çok gerçekçi. Yup diyoruz. Her zaman yup diyeceğiz. Çilekeş Alice. Çilekeş değil mi? Çilekeş ben. En fazla çilekeş ben. Çilekeş, çilekeş. Senin çilekeş olman umurumda değil. Bana dolap için anahtar gerek. Sen yeni hadememiz. Evet, ben yeni hademe. İnandın mı gerçi? Adam inanarak verdi ya. Anahtarı aldım mı? Aldım hocam. Savaş odasına. İşte bu. Oh be. Islak zopa almayı o kadar özlemişim ki. Ben ne yapacağım? Al sen bu tuzağı. O Daşvan Osman'ı engellemek için yanına bir şey aldın değil mi? Yup. Şimdi ben bu merdiveni tırmanacağım ama biraz uzun sürebilir. Çünkü kolumun yerleri biraz değişik. Bence de. Şimdi savaşa. Hadi gidelim. Bak savaş çanları da çaldı. Allah'ım ya, düz yolda yürürken ölüyorum ya. Şimdi Daşvan Osman'ın gelmesi için bir tane elma harcamamız gerekiyor. Ben de elma harcayabileceğim tek yer buraya istediği çiçeği almasını söyleyeceğim. Ha, Daşvan Osman geldi. Daşvan Osman'ımız daşvanlandı. Hadi Daşvan Osman'ı cebimize atalım. Bizim cep de cep ha, her yere alıyoruz. Evet, şimdi bu hasta oldu. O yüzden dışarı çıkabileceğiz galiba. Ama buraya çıkmayalım. Daşvan Osman bizi yok etmesin. Ey çocuk. Hadi mi? Allah rızası için şu arkandaki adam kim ya? Çok merak ediyorum. Bizim için bir yemek getirdin mi? Yok. Oradaki X yazan yere koy. Bupla ve kaç. Bupladım kaçtım valla. Pozisyonu aldı. Öl. Öl seni güzel canavar. Allah.
Savaş kazanıldı. Bu benim elim ve zopalarım için. Tamam yeterli. Öldü zaten. Sakin ol. Hademe öldü. Hademe video sarı dolar getirecek. Ve okul bitti. Linda hayır. Siz canavarlar nasıl yapabilirsiniz? Yo, aramızda bir anlaşma yaptık. Ben onun gözünü yok ettim. Kafatasını falan kırmaya çalışmadım. <laughs> O da benim kolumu aldı. Kolu zaten tekrardan aldı. Bunu ödeyeceksin. Hey biliyor musun? Artık 2 tane zopam var. Yoksa sopanı mı vereceksin? Zopa, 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 zopayı verdi. Hem de mide asidi bonusuyla verdi. Linda'nın midesinin içinden. Kırık parçayı verdi galiba bize. Bence mükemmel karlı bir gün geçirdik. Özellikle bir anaokulu için. Gözümüz yaralandı ama mide asidi bonusuyla zopa aldık. Ve 3. çarşambamızı yeniden yaşadık. Bu güzel günü ise hatamızı düzelterek bitirdik ki oynattığımız karakterin sinirini bozalım ve videoyu bitirelim.